Merhaba sevgili öğrenciler, HIZ'lı Kamp video serimizde tekrardan beraberiz. Bu videomuzda sizlerle kareköklü ifadelerde tam kare ve tam kare olmayan sayıların karekökleriyle ilgili yeni nesil soru çözüm videomuza devam edeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir doğal sayının karekökünü hesap makinesiyle hesaplamak için doğal sayıdan önce karekök sembolünü tuşlamak yeterlidir. Ahmet ise hesap makinesini kullanarak işlem yapacak. Örneğin demiş, kök on altı ile kök yirmi beşi parantez içerisinde toplamış ve kök dörtü daha sonra ise çıkarmamızı gerektiğini ifade etmiş. Buna göre hesap makinesiyle işlemi bulduğunda sonuca ulaştığını ifade etmiş. Fakat Ahmet hesap makinesinde işlem yaparken ilk iki ifadede karekök sembolünü tuşlamayı unutmuş. Son ifade ise kök iki yüz yirmi beş şeklinde tuşlayınca işlem sonucunu kök yüz on beş bulmuş. Bakın sevgili arkadaşlar, bu tarz sorular aslında bizler için hep, hep en kolay olan soru tarzı. Neden? Çünkü bize sorunun nasıl yapılacağına dair bir örnek paylaşmış. Dolayısıyla burada ilk iki sayının ben tabii ki ne olduğunu bilmiyorum ama bu ifadelerin tam kare olduğunu ifade etmiş bize soru. O yüzden diyorum ki kök x artı kök y aslında köklü olmuş olsaydı ama köklü ifade tabii ki ne yapmamış? Yazmamış. Dolayısıyla en son kök iki yüz yirmi beş olacak. Bu işlemimizin neyi? Doğru sonucu. Ahmet ise ne yapmış peki? X ve Y'yi toplamış. Daha sonra ise e, ne yapacak? Kök iki yüz yirmi beşi ise çıkarttığında işlemin sonucunu ise yüz on beş bulmuş. Şimdi o zaman ne yapabilirim ilk olarak? X artı Y'nin sonucu ne olduğunu bulabilirim. Kök iki yüz yirmi beş kök dışına on beş diye çıkar. Ve bu da yüz on beşe eşit. O zaman eksi on beşi eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimde x artı y'nin ne olması gerekecek? yüz otuz olması gerekecek arkadaşlar. Şimdi biz x ve y'nin ise <clears throat> tam kare olduğunu biliyoruz. Peki hangi iki tam karenin toplamı yüz otuzdur? Hemen seksen bir ve kırk dokuz dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü seksen bir ile kırk dokuzun nedir toplamı? yüz otuz yapmış olacak. Peki burada seksen bir ve kırk dokuzu bu şekilde değil de doğru bir şekilde yazmış olsaydı o zaman nasıl bulacaktım sonucu? Kök seksen bir artı kök kırk dokuz eksi kök iki yüz yirmi beş olacak. Peki ne yapıyorum öncelikle? Kök seksen bir kök dışına çıkarsa dokuz olarak, kök kırk dokuz ise yedi olarak çıkacak. iki yüz yirmi beş ise on beş olarak çıkmış olacak. dokuz ile yediyi toplarsak on altı, on altı eksi on beş ise işlemimizin sonucu ne olmuş olacak? bir olmuş olacak arkadaşlar. Aslında burada biz şunu da yapabiliriz. <clears throat> Mesela seksen bir ve kırk dokuz yerine yüz yirmi bir ile dokuzun toplamında yazabilirsiniz aslında. Yani yüz yirmi bir ve nedir? dokuz on bir yapmış olacak. Dolayısıyla dokuz topladığınız zaman yüz otuz, dokuz ise üçün karesi. Ama buradaki kareköklü ifadeleri yerine yazmış olduğunuz zaman yüz yirmi bir nedir? on bir çıkmış olacak. dokuz ise üç çıkmış olacak. on bir ile nedir biz? üçü topladığımızda on dört, on beş çıkardığımızda eksi bir. Yani sonuç nedir? Şıklarda yok. O yüzden biz ne almış olduk? seksen bir ve kırk dokuzu almış olduk arkadaşlar. O yüzden sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneği olmuş olacak. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Burada bize e, arabanın plakasının satış numarasıyla alakalı bize bazı bilgiler paylaşmış. Baştan ilk basamağındaki rakam son iki basamağındaki sayının bir böleniymiş. Hemen burada sorulardaki öncülleri okurken bakın bu tarz sorularda hemen şıklardan başlıyorum yapmaya. Diyor ki ilk basamağındaki rakam ile son iki basamağındaki sayının böleni olduğunu ifade etmiş. Bunun ilk basamağında beş var. Son iki basamağında seksen beş var. Evet, beş seksen beşin bir böleni. Bakalım ilk basamağında ne var? altı. Son iki basamağında yetmiş bir var. Ama altı yetmiş birin neyi değil? Bir böleni değil. O yüzden eledim. E, altı elli dördün bir böleni veya çarpanı. sekiz ise yirmi dördün neyidir? Bir böleni. Geçiyorum ikinci öncüle. Baştan ilk iki basamağındaki sayı ile son iki basamağındaki sayı aralarında asaldır demiş. Hemen bakıyorum. elli sekiz ile seksen beş. Evet, elli sekiz ile seksen beş aralarında nedir? Asal mı? Evet, elbette ki asal. Zaten B'ye elemiştik. Gelelim buraya, altmış dokuz ile elli dörde bakıyoruz. Her ikisi de aslında nedir? üçe bölünür. Demek ki o zaman nedir? Satış numaramız bu da değil. Bakalım seksen beş ile yirmi dörde bakıyoruz arkadaşlar. seksen beş ve yirmi dört nedir? Aralarında asaldır. Gelelim üçüncü kısmımıza. Elime ne kaldı? Bir tek A ve D şıkkı kaldı. Baştan ilk iki ve son iki basamağı dışında kalan sayı tam karedir demiş. Evet, bakın elli yedi kaldı burada. elli yedi tam kare mi? Hayır değil. Burada ise seksen bir var. seksen bir evet tam kare nedir? dokuzun karesidir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Evet, devam ediyoruz. Bir öğretmen elindeki kartların üzerine aşağıdaki gibi bazı üslü ifadeler yazarak masanın üzerine koymuştur. Öğrencilerden kartların üzerinde yazan ifadelerden değerleri tam kare pozitif tam sayı olanları yırtıp atmalarını istemiş. Buna göre hangi kart yırtılmadan masanın üzerinde kalacaktır diyor. Şimdi hatırlarsanız kareköklü ifadelerde biz üslü sayıların karekökünü alırken ne oluyordu? Kuvveti çiftse eğer zaten direkt kök dışına çıkabiliyordu. Şimdi burada bir üssü sekiz yüz yirmi beş var. Kuvveti tek ama zaten birin tüm kuvvetleri nedir? birdir. O yüzden zaten ne olmuş olacak bu? Kök dışına tam olarak çıkabilmiş olacak. üç üssü dokuz yüz on iki var. Kuvveti çift mi? Evet, kuvveti çift olduğuna göre aslında ben bunu kök dışına ne diye çıkartabilirim? üç üssü dokuz yüz on ikiyi nedir? Kök dışına çıkardığımda kuvveti ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. O zaman bulduğum değer ne olacak? dört yüz elli altı olmuş olacak arkadaşlar. Yani kök dışına çıkabildi. Gelelim buraya.
dört üssü yedi yüz altmış bir var. Bakın kuvvetimiz burada ne? Tek. Ama şuna dikkat etmeliyiz. Tabanımız ise dört. Bakın dört nedir? ikinin karesi. Yani ben bunu aslında şöyle yazabilirim. Kök içerisinde ikinin karesinin yedi yüz altmış birinci kuvveti. Şimdi bakın size hemen şunu da söyleyebilelim, söyleyelim ki yani zaman kaybetmeyin bu tarz sorularda. Bakın üstlerin yerini değiştiriyorum. Üstlerin yerini değiştirince bir şey değişecek mi aslında? Hayır, değişmeyecek. Sonuç itibariyle böyle olduğu zaman da yedi yüz altmış bir ile ikiyi çarpmam gerekiyor. Burada yedi yüz altmış bir ile ikiyi çarpmam gerekiyor. O yüzden burada kuvvetim iki olmuş olduğu için gitti. Demek ki bu da kök dışı ne olarak çıkacak? iki üssü yedi yüz altmış bir şeklinde. altı üssü yedi yüz on dokuz var. Bakın burada nedir? Kuvvetimiz tek. Kuvvetimiz tek. Tabana bakıyorum. Peki taban herhangi bir sayının kuvveti mi? Hayır değil. O yüzden bu ne yapamayacak? Kök dışına tam olarak çıkamaz. yedi üssü sekiz yüz kırk altı var. E, kuvvetim çift olduğuna göre zaten nedir? Dışarıya tam olarak çıkabilir demek. Bunu yapmaya gerek yok. O yüzden demek ki yırtılmadan kalan kim olmuş olacak masa üzerinde? altı üssü yedi yüz on dokuz ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Evet. Burada bize yaklaşık değeri bulmayla alakalı bakın bir formül paylaşmış. Örneğin demiş kök k yaklaşık değerini bulmak için x neyi temsil ediyor? K sayısından küçük en büyük tam kare sayıyı, y ise k sayısından büyük en küçük tam kareyi temsil ediyor. Şimdi burada ise formülde kök x artı k eksi x bölü y eksi x formülü kullanmamızı istiyor. Biz ise kök elli sekizi bulacağız. Hemen diyorum ki kök elli sekiz yaklaşık olarak diyorum. Bakın buraya ne yazmış? Kök x yazmış. Ama x neydi? K sayısından küçük en büyük tam kare. Şimdi kök elli sekizden küçük en büyük tam kare nedir? kırk dokuz. O yüzden ne yazıyorum? Kök kırk dokuz yazıyorum bakın buraya. Devam ediyorum. Artı diyorum ve kesir çizgimi çiziyorum. Burada K sayısını vermiş bize. K, K sayısı neyi temsil ediyor? Kökün içindeki sayı. Kökün içindeki sayımız nedir bizim? elli sekiz. O zaman ne yapıyorum? elli sekizi yazıyorum. X'ten çıkarmam gerekiyor. X neydi peki? K sayısından küçük en büyük tam kare. K sayısından küçük en büyük tam kare neydi? kırk dokuz. Bakın dikkat ederseniz bu köklü ifade içerisinde almamış. O yüzden elli sekiz eksi kırk dokuz yazıyorum. Sonrasında devam ediyorum. Y eksi x yapacağım. Yine bunlar kök içinde değil. Peki kök elli sekizden büyük en küçük tam karemiz nedir? sekizin karesi tabii ki altmış dört. altmış dört eksi kırk dokuz yazıyorum buraya. Devam edelim. yedi artı elli sekizden kırk dokuz çıkarsa geriye dokuz kalmış olacak. altmış dörtten kırk dokuz çıktığında ise on beş kalmış olacak. İsterseniz şu şekilde yapabiliriz. Hemen dokuzda on beşi sadeleştirelim. Her ikisi üçe bölünür arkadaşlar. O yüzden ne yazıyorum? üç bölü beş yazmış oluyorum. E bundan sonra artık ne yapabilirim ben bunu? Ee, normal toplama işlemi yapabilirim. Hızlı bir toplama yapıyorum. Bunlar sanki bileşik kesre çeviriyormuş gibi yapıyorum. yedi kere beş otuz beş, üç ekledim. Nedir? otuz sekiz bölü beş elde ediyorum. Sorumuzun doğru cevabı ise B seçeneği olmuş oluyor.
Evet, devam ediyoruz. Aşağıda iki kardeşe ait bir arsanın modellemesi verilmiştir. Küçük karesel bölge ile büyük karesel bölgenin kesişimindeki boyalı alan ise kardeşlerin ortak kullandığı alanmış. Şimdi büyük karesel bölgenin alanı kaç? iki yüz elli altı. Hemen ne yapıyoruz? iki yüz elli altı sayısı kimin karesi? on altının. Demek ki o zaman karemizin bir kenarı nedir? on altı metre olmuş olacak büyük karemizin bir kenar uzunluğu. Devam ediyorum. Küçük karesel bölgenin ise alanı neymiş? altmış dört. altmış dört kimin karesi? sekizin. O zaman ne olmalı? Burasının sekiz olması lazım. Şimdi biliyorum ki ben buradan buraya kadar da büyük karenin bir kenar uzunluğu olduğu için kaç olması gerekiyor? on altı metre olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Bize K L uzunluğunun yirmi bir olduğunu söylemiş. Bakın buradan buraya kadar on altı santimetre, on altı metre ise o zaman buradan buraya geriye kaç kalması lazım? beş kalması lazım. O yüzden buraya kaç yazıyorum? Tabii ki beş metre yazıyorum. Bu küçük karenin neydi? Bir kenar uzunluğu. O zaman buraya geriye kaç kalmış olacak arkadaşlar? üç metre kalmış olacak sekiz olması için. Ben ise bu boyalı bölgenin alanını bulacağım. Boyalı bölgenin bakın şu kenar uzunluğu nedir? Küçük karenin bir kenar uzunluğu yani sekiz metreye eşit. O yüzden buraya da sekiz metre yazıyorum. Buradaki boyalı bölge bir dikdörtgen olduğuna göre biz dikdörtgenin alanını nasıl buluruz? Kısa kenarla uzun kenarı çarparak. Dolayısıyla üç çarpı sekiz yaptığımızda elde ettiğimiz değer ne olmalı? yirmi dört metre kare olmalı. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Matematik öğretmeni Ayşegül Hanım üç öğrencisini tahtaya kaldırmış ve onlardan sırasıyla aşağıdaki gibi dörder ritmik, beşer ritmik ve tam kare pozitif tam sayıları saymalarını istemiş. Can dörder sayıyor, Burcu beşer, Deniz ise tam kare sayıları sayıyor. Ve her ikisi hepsiyle nedir? Her sayı arasında iki saniye bekliyorlarmış. Bu üç öğrenci beş dakika boyunca saymaya devam ettikten sonra duruyorlar. Bu süre boyunca kaç farklı sayı bu üç öğrenci tarafından da söylenmiştir diyor bize arkadaşlar. Şimdi bakın kaç dakika boyunca sayacaklar? beş dakika. O zaman beş dakikada kaç saniye var? Ne yapmalıyım? beş ile altmışı çarpmalıyım. Kaç yapar arkadaşlar? üç yüz saniye yapar. Peki bunlar nedir? Her iki saniye bekliyorlarmış iki sayı arasında. O zaman öncelikle ne yapıyorum? üç yüzü ikiye bölüyorum. üç yüzü ikiye bölersem kaç elde ederim? yüz elli. Ama şunu unutmayalım. Burada yüz elli kez sayı söylemişler demeyeceğiz. Bir eklemem lazım. Niye? Çünkü önce nedir? Bir sayı söylüyorlar. Ondan sonra iki saniye. Tekrardan bir sayı söyleyip iki saniye. Yani ne olmalı? yüz elli kez e, sayı söylemeleri dersek hata olur. Çünkü o zaman orada yüz kırk ne olmuş olacak? Bir eksik söylemiş olacaklar. Dolayısıyla buraya bir eklersem eğer yüz elli bir sayı olmuş olduğunda ben üç yüz saniyeye ulaşabilirim. Bir sayı söyleyeceğim. Ondan sonra zaman başlamış olacak. O yüzden yüz elli bir tane ne yapmaları gerekiyor? Her birinin sayı söylemesi gerekiyor. Şimdi Biz neyi bulmayı amaçlıyoruz burada? Hem Can hem Burcu hem de Deniz'in aynı sayıları söylemesini amaçlıyorum. Şimdi bakın, Can ve Burcu yüz elli bir, yüz elli birer tane sayı söyleyecekler. Ama şunu bizim kavramamız gerekiyor. Can dörder ve Burcu beşer ritmik saydığına göre ortak söylemiş oldukları sayı nedir aslında? İkisinin saydıkları dörder ve beşi, beşerin ekoku olmuş olacak. Yani dört ve beşin neyi olmalı peki? Ekoku. Yani ikisinin ortak söylediği sayılar nedir o zaman? yirmi ve katları olmuş olacak. Şimdi Can ve Burcu yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz tabii ki bu şekilde ilerleyen sayıları beraber söyleyecekler ama bu önemli olan ikisinin beraber söylemesi değil, üçünün aynı sayıları söylemesi. Peki yirminin katlarının içerisinde Deniz'in söyleyeceği ne olabilir? Bakın yüz olabilir, yüzde bir tam karedir. Mesela başka ne olabilir? Ee, yirminin katı olabilecek nedir? dört yüz vardır. Sonra ne olabilir? otuzun karesi dokuz yüz olabilir. Peki dokuz yüze kadar ilerliyor mu? Onu bilmiyoruz. Hesaplayacağız. Hesap, nasıl hesaplamamız gerekiyor? Şimdi bakın, Can yüz elli bir tane sayı söyleyecek. Dörder ritmik saydığına göre yüz elli bir ile ne yapıyorum? dördü çarpıyorum. O zaman Can kaç, kaça kadar ilerlemiş olacak? altı yüz dörde kadar ilerleyecek. Burcu'ya bakalım. Burcu ise yine yüz elli bir tane sayı söyleyecek ve beşer ritmik sayıyordu. Ve dolayısıyla nedir? yedi yüz elli beş tane sayı söyleyecek. Şimdi zaten Deniz ise bakın birden başlıyor. Bu onun karesi. Bu ise nedir? kırkın karesi. Yani Deniz de yüz elli birin karesine kadar ilerleyecek. Ama zaten nedir dikkat edersek? Can altı yüz dörde kadar sayıyor. altı yüz dördün içerisinde üçünün ortak söylediği kim var sadece? yüz ve dört yüz var. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Bir algoritmaya yazılan doğal sayı karekökü alındıktan sonra yine doğal sayı olana kadar algoritma çalıştırılıyormuş. Yukarıdaki algoritmaya girilen yüz doksan iki sayısı doğal sayı olana kadar devam ederse dur kısmında hangisi yazar demiş. Öncelikle ne yapıyorum? yüz doksan ikiyi bakın yazıyorum. Başla kısmını attım. Ne yapıyorum? Bu sayının karekökünü alıyorum. Yani nedir? Kök yüz doksan iki yapıyorum. Kök yüz doksan iki nedir? Tam sayı mı? Hayır. O zaman nedir? Sonucu en yakın tam sayı yuvarla. Peki kök yüz doksan iki hangi iki tam sayı arasında ve kime daha yakın onu bulalım. yüz doksan ikiden önce gelen ilk tam karemiz nedir bizim? Kök yüz altmış dokuz, yani bu da on üçün karesi olmuş olacak. Nedir? Kök yüz doksan iki. Bir sonraki nedir? Ee, yüz doksan altı yani on dördün karesi olmuş olacak. Demek ki nedir? on üç ile on dört arasında bir değer. Peki kime daha yakın? Bakın zaten yüz doksan iki ile yüz doksan altı arasında dört fark var. Tabii ki on dörde yakın. O zaman nedir? Burada on dört bulmuş oldum. Ne yapıyorum peki?
Sonucu en yakın tam sayıya yuvarlayıp tekrar başa dönüyorum. Sayının karekökünü alacağım tekrardan. Kimin karekökünü alıyorum bu sefer? on dördün. Yazıyorum on dört. Sayının karekökünü aldım. Bu bizim ifademiz, yani kök on dört. Tam sayı mı? Hayır. Ne yapıyorum? Tekrardan en yakın tam sayı yuvarlıyorum. O zaman kök on dördü en yakın tam sayıya yuvarlarsak nedir? Kök on dört. Kök dokuz ile kök on altı arasındadır. Yani üç ile dört arasında. Peki kime daha yakın? Tabii ki dörde daha yakın. O zaman ne yapıyorum? Tekrardan tam sayı yuvarladıktan sonra dört olarak yazıyorum. Tekrar bu sayının karekökünü alıyorum. Nedir? Kök dört. Peki sayı tam sayı mı? Evet, çünkü kök dört nedir? Kök dışına çıkabilen bir sayı, ikinin karesi olduğu için iki olarak dışarı çıkıyor. Tam sayı mı? Evet. O zaman durdum. Sonucu söylüyorum ve söyledim. Nedir? iki. Evet, sorumuzun doğru cevabı kaç olmuş olacak? A seçeneği iki olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Gelelim bir diğer sorumuza. Bir bilgi paylaşmış bizimle. A ve B sayıları için A ile B sayılarının aritmetik ortalaması A artı B bölü iki ile hesaplanır. A ile B sayılarının geometrik ortalaması ise kök A çarpı B ile hesaplanır demiş. Bülent öğretmen yukarıdaki bilgileri öğrencilere verdikten sonra iki ve on sekizin aritmetik ortalaması x olsun demiş. Hemen x'i bulalım. Nedir? iki ve on sekizi topluyoruz. İki sayıyı topladığımız için ikiye böldüğümüzde elde ettiğimiz değer ne olacak? yirmiyi ikiye bölüyorum on. X'i bulmuş olduk on arkadaşlar. sekiz ve on altı sayıların aritmetik ortalaması y olsun demiş. Peki hemen y'yi de bulalım o zaman. sekiz ile on altıyı toplayıp ikiye bölüyorum. yirmi dördü ikiye böldüğümde elde ettiğim değer nedir? on iki. Ve buna göre x ve y sayılarının geometrik ortalaması hangi tam sayı yakındır demiş. X'i on bulduk, y'yi on iki. O zaman geometrik ortalama ne yapıyoruz? Bulduğumuz değerleri çarpıp kök içerisinde yazıyoruz. Yani on çarpı on iki. Peki on çarpı on iki nedir? Kök yüz yirmi demektir. Peki kök yüz yirmi hangi iki tam sayı arasında ve kime daha yakın onu bulalım hemen. Kök yüz yirmi yazıyorum arkadaşlar. Kök yüz yirmi ondan önce gelen nedir? Kök tabii ki kaç olmuş olacak? Ee, yüz ve kök yüz yirmiden sonra gelen kök yüz yirmi bir olmuş olacak. yüz onun karesi, yüz yirmi bir ise on bir. Peki kime daha yakın? Tabii ki yüz yirmi ile yüz yirmi bir arasında bir fark olmuş olduğu için on bire daha yakın olmuş olacak. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. birden yüze kadar numaralandırılmış yüz top aşağıdaki kurallara göre birden ona kadar numaralandırılmış on kovaya atılacaktır demiş. Eğer topun üzerindeki sayı bir tam kare ise Nedir? Kareköküne eşit kovaya atılacak. Eğer karekökü bir tam sayı değil ise e, karekökünün yakın olmuş olduğu numaralı kovaya atılacakmış. Burada örnek vermiş otuz altı numaralı top. Tabii otuz altı nedir? altının karesi olduğu için tabii ki altıncı kovaya. yirmi dört ise nedir? beşinci kovaya atılacaktır. En fazla top kaçıncı kovada bulunur diyor. Şimdi öğrenci, arkadaşlar bakın burada öğrenciler şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Bütün birden yüze kadar olan sayıların hangilerine yakın olduğunu hesaplamaya çalışıyorlar. Bu çok zaman alıcı bir soru e, gibi görünür aslında ama çok kolay bir soru. Şu şekilde hepsini bulmamıza gerek yok. Neden? Şöyle düşünün. Bakın. Örneğin beşin karesini aldınız nedir? yirmi beş. Sonra altının karesini aldınız nedir? otuz altı. yedinin karesini aldınız kırk dokuz. sekizin karesini aldınız altmış dört. Bakın iki sayı arasındaki fark ne oluyor? Gittikçe artıyor. E gittikçe arttığına göre o zaman ne olmalı? Tabii ki biz birden yüze kadar olan sayıların e, hesapladığımıza göre aslında kimin karesine kadar var? Onun karesine kadar var. O yüzden en fazla kimde olmalı? En büyük sayıda olmalı ama burada ise en büyük sayıda olmaz. Neden? Çünkü ondan sonra aslında e, yani yüzden sonra ona yakın olan sayılar da var. Yani mesela yüz bir, kök yüz bir, kök yüz iki, kök yüz üç ama onlar olmadığı için demek ki onun olmaması gerekiyor. Aslında olmaması gerekiyor. O yüzden mesela hesaplayalım. Kök altmış dört, isterseniz kök kırk dokuzdan başlayalım. Mesela kök kırk dokuz, sonra diyelim ki kök altmış dört, sonra diyelim ki nedir? Kök seksen bir yani dokuz, sonra ise kök yüzü yazmış olalım. Mesela ona yakın olanlar nerede olmuş olacak? Kök yüzden küçük olanlarda. Yani kök yüzden büyük olanları yazamadığım için aslında ondan çok fazla bulamayacağım. Kimden bulabilirim mesela? Kök altmış dört, kök seksen bir. Bakın başlangıç itibarına bakarsan bu ikisinin arasında kaç fark var? on beş. Bu ikisinin arasında peki kaç fark var dikkat edersek on yedi. Bakın aralarındaki fark gittikçe açılıyor. Bu ikisi arasında ise on dokuz fark var. O yüzden ne olmuş olacak peki? En fazla aslında kök seksen bir dokuzda olmuş olacak. Peki kök seksen bire yani dokuza yakın olanlar nedir? Kaç tanedir? Ona bakalım. Mesela burada kök seksen ikiyi yazabilirim. Kök seksen üçü yazabilirim. Kök seksen dördü yazabilirim. Değil mi? Kök seksen beşi yazabilirim. Kök seksen altıyı yazabilirim. Kök seksen yediyi, kök seksen sekizi, kök seksen dokuzu ve kök doksanı yazabilirim. doksan bir yazarsam artık ona yakın olmuş olur. Bakın burada zaten kök seksen bir ile kök yüz arasında dokuza yakın olan bir sürü buldum ama kök altmış dört ile kök seksen bir arasında ben bir sürü bulabilirim burada. Nasıl? Hemen yazıyorum bakın. Kök seksen mesela ne olabilir? Kök yetmiş dokuz. Ne olabilir? Kök yetmiş sekiz. Devam edelim. Kök yetmiş yedi, kök yetmiş altı, kök yetmiş beş. Mesela kök yetmiş dört. Mesela devam edelim. Kök yetmiş üç. Kök nedir? yetmiş iki peki olur mu? Olmaz. Çünkü kök yetmiş iki ile seksen bir arasında dokuz fark var. altmış dört ile yetmiş iki arasında ise kaç olmuş olacak? sekiz. O yüzden kök yetmiş iki almıyorum. Kök yetmiş üçten itibaren aldığımda bakın ne olmuş oldu? dokuza yakın oluyor. O yüzden e, sayının değeri büyüdükçe dolayısıyla iki sayı arasındaki fark da arttığından dolayı nedir peki burada? En fazla top nerede olmuş olacak? dokuzuncu kovada olmuş olacak arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber E, kareköklü ifadelerin giriş kısmı olan tam kare ve tam kare olmayan sayılarla alakalı yeni nesil soru çözümümüzü burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hız Yayınları.